Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor M K Y Ankaragücü maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce altta yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bugünkü müsabakada Ankaragücü deplasmanda Erzurumspor'u yirmi birinci dakikada Yusuf Abdioğlu'nun atmış olduğu golle bir sıfır mağlup ederek ligde puanını elli beşe yükselterek liderliğini devam ettirdi. Ee, diğer taraftan Erzurumspor ise kırk dört puanda kalarak playoff potasındaki yerini korumuş oldu. Bu sonuçla Ankaragücü artık ligde on maç kaldı. Bu on maç öncesinde matematiksel olarak olmasa da yüzde doksan noktalarında diyeyim ben Süper Lig'e çıkmayı garantiledi noktasını kullanabiliriz. Çünkü üçüncü sıradaki en yakın rakibi Bandırmaspor ve Bandırmaspor'la arasındaki puan farkını da dokuza kadar yükseltti. Yani bu üç maça tekabül eder. E, tabii ki yani futbol bu. Ankaragücü bundan sonraki on maçta belki altı yedi maç puan kaybı yaşayacak ama altın arkadan gelen takımların da üst üste seri galibiyetler yakalayabileceğine dair de çok da bir e, kesin konuşamayacağımıza göre Ankaragücü'nün artık Süper Lig'e çıkma ihtimali yüzde doksan noktalarına kadar geldi. Kendilerini kutluyorum, tebrik ediyorum. E, tabii ki bugünkü maç çok e, her iki taraf açısından da stresi yüksek bir maçtı. Ankaragücü maçı kazanıp açıkçası e, Süper Lig'e çıkma yolunda e, artık şampi unvanını yakalamak isterken Erzurumspor e, hala ilk iki umudunu yeşertmek için bu maçı kazanmak istiyordu. E, eğer maçı kazanmış olsaydı kırk yedi puana yükselecekti Erzurumspor ve e, Ankaragücü de elli iki puanda kalacağını düşünürsek Ankaragücü ve Ümraniye elli ikide kalıp kırk yedi beş puanlık bir fark olacaktı. Bu kapatma ihtimali e, olabilen bir puan ama şu anda e, Erzurumspor için artık ilk iki treni kaçtığından bahsedebiliriz. Çünkü e, yani ikinci sıradaki Ümraniyespor'la arasındaki puan farkı da sekize yükseldi. Bu da çok e, kolay kapanılabilecek bir durum değil. Kaldı ki Ümraniyespor'da oynadığı futbolda çok da puan kaybı e, yaşayacak takımlar arasında görünmüyor. E, yani bu saatten sonra ilk iki açıkçası biraz e, çok büyük bir futbol mucizesi olmazsa e, Ankaragücü Ümraniye ilk ikiye doğru koşuyormuş gibi bir izlenim var. Ama tabii ki burada e, Bandırmaspor'un ve e, Erzurumspor'un e, hala matematiksel olarak şansları devam ettiği için İstanbulspor'un bir maç eksiği var İstanbulspor'un da. Yani bu takımların ben e, sonuna kadar Ümraniyespor'u kovalayacaklarını düşünüyorum. Ankaragücü'nün ise ben bu saatten sonra artık yüksek ihtimalle e, Süper Lig'e çıktığını tahmin ediyorum. E, bu maçın analizini yapacağız. Bugünkü maça e, Erzurumspor kalede e, Şumski ile başladı. Savunma ikilisinde tabii ki bugünkü maçta en önemli eksik herhalde hiç şüphesiz Erzurumspor'un bu sezon çok fazla maçta aradığı Mustafa Yumlu'ydu. Mustafa Yumlu'nun olduğu maçlarda Erzurumspor'un savunma direnci ve Mustafa Yumlu'nun hücumda duran top etkinliği, bunlardan çok faydalanıyordu Erzurumspor. Mustafa Yumlu'nun yokluğunda bugün Aykut Demir ve Mustafa Akbaş'la başladı savunma ikilisinde. Mustafa Akbaş da uzun zaman sonra tekrar sahalara geri döndü.
E, sol bekte Mücahit oynarken sağ bekte Orhan Ovacık'la oynadı. Orta alanda ön libero pozisyonunda Estrella oynadı. Onun hemen yanında Martin Hasek oynarken on numara pozisyonunda Eren Tozlu oynadı. Kanatlarda ise Emircan ve Novikovas oynarken en uçta ise Olenare on bir ile maça başladı. Ama tabii ki öyle bir ilk yarı geçirdi ki Erzurumspor, yani şanssızlıklar yakasını bırakmadı. Ee, önce Novik, Eren Tozlu, sonra Novikovas'ın sakatlıkları. Ee, onların yerine önce e, Gökhan Alsan girdi. Sonrasında da e, Süleyman girdi oyuna Erzurumspor'da. Ama tabii ki maç öncesinde Yücel İldiz'in e, tüm taktik formasyonu bir anda çöp oldu. Yani e, maçın daha ilk yarım saatinde iki önemli oyuncusunun e, sakatlanmasından sonra Erzurumspor'un oyun ritmi de çok tabii ki bozuldu. E, konuk Ankaragücü ise kalede bugünkü maçı Akın Alkan'la başladı. Savunma ikilisinde klasik artık Yusuf Abdioğlu, Sinan Osmanoğlu ikilisiyle başlarken sağ bekte Erdem, sol bekte Yasin'le başladılar. Orta alanda ön libero pozisyonunda Abdullah oynarken onun hemen yanında İshak, on numara pozisyonunda Cihaz Zahit, İleride ise en uçta Owusu, bir tarafta Geraldo, diğer tarafta ise bugün maça başlayan futbolcu Ankaragücü'nde Murat'tı, Murat Uçar'dı. Murat bugün e, taktik formasyon gereği Atıf Şeju'nun olmaması e, ve diğer kanatta, yani genel olarak kanatlarda oynayan Owusu gibi arayı bir, bir oyuncuların olmamasından dolayı bugün e, sol açıkta başladı. Sağ açıkta ise Geraldo'yu izledik. E, maç şöyle gelişti. Açıkçası Erzurumspor'un daha e, rakip yarı alanda topa sahip olarak oynadığı ama Ankaragücü'nün de kontra ataklarla pozisyon arada bir maç e, izledik. Maçın yirmi birinci dakikasında klasik artık Erdem Özgenç asist, yani kornerleri asist gibi kullanıyor. Raket gibi korner atışları var. E, tam Yusuf Abdioğlu'na e, bu arada yani o pozisyonda da e, Ankaragücü'nün attığı golde de nasıl bir taktik hatası, duran top hatası, adam paylaşım hatası yapıyor Erzurumspor. Bunu da anlamak mümkün değil. Yani takımın en önemli e, iki tane duran toplarda kafa vuruşu yapacak oyuncusu var. Birisi Yusuf Abdioğlu, diğeri Sinan Osmanoğlu. Yusuf'u bomboş bıraktılar ve Yusuf da belki de duran toplardan hayatındaki en kolay golünü kaydetti. Ee, Erzurumspor adam paylaşım konusunda orada bir hata yaptı. Muhtemelen Aykut Demir e, tutacaktı ama Aykut Demir'e perdeleme yaptılar. İyi bir e, organizasyon yaptı Ankaragücü takımı ve Yusuf da bomboş kafa vuruşuyla takımını bir sıfır öne geçirdi. Sonrasında e, Erzurumspor'un ilk yarıda yakaladığı pozisyonlar vardı. İşte bir e, Süleyman'la, Martin Hasek'le pozisyonlar yakaladılar. Ama yani şunu çok net söylemekte fayda var. Yani kapanan defansa karşı bugün çok da fazla etkili olamadı Erzurumspor. Bunu çok net bir şekilde de söyleyebiliriz. Tabii ki burada e, Yücel İldiz'in de ben yanlışları olduğunu düşünüyorum. Çünkü en büyük hata bence de e, şu noktadaydı. İlk yarıda e, Eren Tozlu sakatlandıktan sonra Eğer maçı kazanmak için risk almak istiyorsaydı orada Gökhan Alsan'ı almak yerine bence Oltan Karakullukçu'yu alıp dört dört ikiye dönmesi en mantıklı tercihti gibi görünüyor Erzurumspor açısından. Çünkü e, Gökhan Alsan'ı alarak orta sahayı güçlendirdi ama zaten orta sahanın kontrolü e, tamamıyla Erzurumspor'daydı. Yani Gökhan Alsan'ın tek oyunu alması çok da bir e, ofansif üretkenlik anlamında Erzurumspor'a bir katkı sağlamadı. Sonrasında da zaten Süleyman'ın oyuna girmesi de e, Novikovas çıktıktan sonra Süleyman e, yani kanatta Novikovas kadar etkili olamadı. Kaldı ki zaten hani bu takımda e, yedek oyuncularla az takımdaki oyuncular arasındaki fark çok fazla. Yani bu takımın Novikovas'ın yedeği Süleyman olmaması lazım. E, Olanere'nin yedeği Oltan Karakullukçu olmaması lazım. Yani arada seviye farkı çok yükseliyor. Ya Oltan hani üç dört yıl öncesi çok büyük beklentiler içerisinde olunan bir santrafor tipiydi ama ya Oltan olmadı. Yani Oltan bugünkü seviyesiyle e, Erzurumspor'un ya da Spor Toto birinci Lig'de şampiyonluğa, playoff oynayacak takımların santraforu olamaz. Oltan eminim bu yıl Erzurumspor'dan ayrıldıktan sonra eğer ayrılırsa yani gideceği takım Spor Toto birinci Lig'de ligde kalma mücadelesi verecek bir takıma gider. Menemen Spor'a gider. Yani oynayabilecek takımlar artık bu noktaya gidiyor. Yani Menemen Spor'da, işte e, Denizli Spor'da, Manisa Futbol Kulübü'nde yani ligde kalma mücadelesi verecek takımların santraforu profilinde oyunlar oynuyor. Oltan yani bu noktalarda daha kendini geliştirmiş olması gerekiyordu ama Oltan bir türlü olmadı. Yani Olenare'nin yedeği Oltan olmaması gerekiyordu ama buna rağmen e, kadroda yani yedek kulübesinde tek e, alternatif santrafor o olduğu için bence Eren Tozlu sakatlandıktan sonra Oltan Olenare çift santrafora dönülmesi gerekiyordu. E, bu yapılmadı. Gökhan Alsan'ın oyuna alınması, Süleyman'ın da Novikovas'ın yerine girmesi açıkçası çok da bir şey ifade etmedi. İkinci yarıda zaten hani Ali Malle transferi de mesela bana göre çok yanlış bir transferdi Erzurumspor açısından. Ali Malle'yi yani transfer ediyorsan da Ali Malle bu tür maçlarda etkili olabilecek bir takım değil. Kaldı ki Erzurumspor ligde şampiyonluğu oynayan bir takımdı. Yani e, hala da ligin en iyi, yani şu an beşinci sırasında ve playoff potasında yer alan bir takım. Erzurumspor'a karşı hiçbir takım e, yani kapanarak oyun oynamaz. Şey, kapanarak oyun oynar. Yani açık oyun oynamaz. Ali Malle açık alanlar bulduğunda etkili olan bir e, futbolcu. Yani bugün Ankaragücü kapanıyor ama oyunu Ali Malle'yi alıyorsunuz. Ali Malle e, kapalı savunmaları açabilecek bir oyuncu profili değil. Ali Malle boş alan bulduğunda e, kontra ataklarda etkili olacak bir oyuncu profili. Yani beklentiler anlamında oyuna atılan, beklentiler anlamında oyuna atılan oyunculardan da çok fazla karşılık alamadı Yücel İldiz. E zaten bu oyuncuların profilleri de buna müsait değil. E, bir de maçla ilgili şunu söyleyeceğim. Yani Maçtan önce yani belki taraftar baskısı, belki futbolculara hani yönetim baskısı bilmiyorum ama yani acayip bir stresli maç oldu. Yani Erzurumspor maçta sakin kalmayı bir türlü başaramadı. Yani sürekli e, adrenalini yükseltmek Erzurumspor'a dezavantaj olarak geri döndü. Bu e, Ankaragücü'ne bir artı olarak geri döndü. E, bu noktada da biraz daha sakin olması gerekiyordu Erzurumspor e, tarafının. Diğer taraftan Ankaragücü cephesinden bakacak olursak da Ankaragücü'nde de bugün açıkçası istediğini elde ettiler. E, şampiyonluk yoluna da gidiyorlar artık. Ben bu saatten sonra yani bir iki haftalık daha bir e, galibiyet silsilesi yakalarlarsa arkasından e, biraz daha genç oyuncuların e, forma şansı bulması gerektiğini düşünüyorum. Bir Ali Kaan'ın mesela daha fazla artık süre alması gerektiğini düşünüyorum. Bir de şunu sormak istiyorum. Yani videonun altındaki yorumlar kısmında paylaşırsanız e, memnun olurum. Ankaragücü taraftarlarından şunu merak ediyorum. Önümüzdeki yıl e, bu takım Süper Lig'e yükseldiğinde e, hangi futbolcuları Süper Lig'de Ankaragücü formasıyla e, devam etmesini istersiniz? Yani bu sorunun cevabını merak ediyorum. E, mesela yani bu takım sezon başından beri ben söylüyorum. Ankaragücü Spor Toto birinci Lig'in Los Galacticos'u. Yani bu futbolcular e, bu ligin üstünde olan futbolcular. Süper Lig ayarında bir kadro kurdu sezon başında Ankaragücü. Ama e, bu kadro yani bir yıllık kadro. Abdullahlar, Abdullah Duraklar, Erdem Özgençler, Thiago Pinto'lar. Ben artık hani sezon sonunda zaten bunu e, sezon başında daha söyledim. Erdem Özgenç'le Thiago Pinto bu takım Süper Lig'e bu sezon yükseldiği anda bence ikisi de jübile yapması gerekiyor. Ankaragücü formasıyla e, plaketle ödüllendirilip futbolu bırakmaları gerekiyor. Ama e, yani Ankaragücü taraftarına buradan şunu sormak istiyorum. Sezon sonunda önümüzdeki sezon Süper Lig'de bu takımdan hangi futbolcuların kalmalarını istiyorlar? E, bunu da videonun altındaki yorumlar kısmında paylaşırsanız memnun olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.